Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Gülçin haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Gülçin haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan halkışla Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Gülçin haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan halkışla Tırnaklarını fırçaladıysan halkışla Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan Gülçin haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen halkışla Saçlarını kuruttuysan alkışla. sen saçını kuruttuysan Gülçin haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun ve misler gibi koktun Gülçin haydi şimdi uykuya